Kurbanın olayım. Sallama beşik, geç yaşımda sen ettin beni aşk.
Bunu.
Ya koyun, koyun geldi, geçi gel. Mesela geçi dönür bak. Geçi gel.
He, bak o çok güzel, bak hemen döndü o en öndeki geçi.
Dönmez. Koyun, koyuna değil, koyun geldi.
He. Sevgili seyirciler, bugün 11 Ağustos 2016 Karaman merkeze bağlı en büyük köy olan Çoğlu köyünde bir çobanın, bir sürünün, koyunun günlüğünü konu edindik. Sizlerle şu manzaraları buluşturmak istedik. Peygamber mesleği çobanlık. Her peygamberin bir mesleği var ama bütün peygamberlerin ortak mesleği çobancılık. Sizi tanıyabilir miyiz? Selami Andaç, Çoğlu sakinlerinden, evet.
Baba mesleği çobancılık.
Evet.
Boş zamanında çobancılık yapıyoruz. İşte genellikle okula çalışıyorduk.
Evet.
Ay koyun çobanlıyorduk. Hayırlısı bakalım, gidip geliyoruz bak şimdi.
Evet, çok güzel. Maaşı falan da fena değil herhalde.
Maaş da 2250 lira.
He, iyi memur maaşı. Güzel.
Ağapla iyi oldum, çoban da iyi olur.
He, <laughs> evet, evet.
Ama ağapla iyi olmadı, çoban da iyi olmaz.
He. Peki nasıl oluyor şimdi bu? Bu bir kişiye ait değil, değil mi bu koyunlar?
8 ağa var.
8 ailenin.
8 ağa var.
He.
Mehmet Özçelik var. Ondan sonra ağalardan.
Evet.
Sayayım ben de tam olsun.
Sayacak mısın? <laughs> Evet.
Süleyman Andaç var, 10 geçili.
Evet.
45 daha var. Bünyamin şey var. Ali Aslan var.
Evet.
70 koyundan Hüseyin Andaç var.
Evet.
10 geçili Mehmet Öztürk var.
Evet.
35 koyunlu Ali Aslan var. 45 koyunlu Kadir Uysal var.
Evet.
45 koyunlu Şaban Turan var.
He, buraya
35 koyunlu da Tevfik Saracoğlu var. Bu mahallenin çobanıyım, bu mahallenin koyununa gidiyorum.
Evet, çok güzel.
İyi ağalan apla aram iyi. Gelip gidiyoruz. Sorun yok.
İyi, çok güzel. Herkes koyununu geçsin buraya getiriyor bu saatte. Sen alıp gidiyorsun.
Alıp gidiyorum. Ben sabah saat 2'den 4'te gelirim, sabah saat 8'de gelirim.
He, sizin işiniz gece.
Gece.
Koyunlar gece yayılıyor, gündüz yatıyorlar.
Sabah da apla kalkmadan yeniden koyun getir alırız.
He.
Adam bu da olmazsa
Evet, şu anda koyunlar, geçiler yayılıma başladı değil mi?
Başladı, suyunu içti. Ağır ağır yavaş yavaş yaylaya gidiyor bundan abi.
He, ne kadar gideceksiniz şimdi tahmin olarak?
Bayağı hemen hemen bir 200 kilometre daha gider yani.
He, ondan sonra geri dönüyorsunuz öyle mi?
Günlük yani bu malı yaptı 10 kilometre yapıyor yani gidiş geliş yani.
He, gece burada kalıyorsunuz öyle mi?
İleri de kalmıyor böyle ileri, aşağıda ileri daha. Daha böyle yani.
He,
Burası su için evine geçer yaylarsan gider. İldire taraf mevkiler oralarda yayarız yani. Boş alanda.
Evet.
Dağın olmadığı yerde.
Peki bu dağlarda kurt da çok olurdur herhalde.
Hatta geçen arkadaşım birini yedi, iki tane yaralamış. Böyle çobanın birini.
Evet.
4-5 köpeği vardı, köpeğin arasından almış yani, nasıl aldıysa yani. Yaralamış.
4-5 köpeğin arasından kurt almış.
Dört göz duman yani.
He. Kurtlar sizin için de tehlikedir dağda.
Tehlikeli bunlar ne yapacak işte, bize yiyecek, koyacak, bize değil yani. Yerse koyuna yiyecek yani. Bize değil.
He, ama şey yapsa size de zarar verir ha. Gerçi koyun varken sizi bakmaz değil mi?
Koyun var hani bakma, tek dikkat verirse yani gecemize yer. Acımaz yani ama.
He.
Koyun var bir şey olmaz. Ama tek gelsin yer yani tutmuyor.
Aleykümselam. Size kim diyorlar? He, ne kadar koyun var önünüzde şu anda? Koyun geçi.
500 koyun var.
Şu anda 500 koyun var. Maşallah. Peki en büyük sürü size mi ait şimdi?
Genelde var yani. Öbür arkadaşlar da var. 500, 450, 300 o arada malına göre gidiyor.
He. Köyde 7-8 tane sürü var herhalde.
7-8 sürü var.
8 sürü var. Ama en çok sayıdaki sürü size ait herhalde.
Bende de var da şimdi arkada iki sürü daha gelecek. O arkadaşlarda da var.
He.
550 koyun, 550 koyun da onlar da var.
Ortalama 500'den 8 tane sürü desek 4000 tane koyun mu var burada, koyun geçi?
4000 mal var çoğu.
Evet, sen hiç kaptırdın mı koyun?
Şu anda ben kaptırmadım. Benim zaten 5-6 tane köpek var da bir arkadaştan aldı. Geçen 4-6 tanesi birden girmiş arkadaşa.
Evet.
Koyunun her tarafına asılılarmış canavarlar.
He.
İşte bizim köpeklerimiz iyi yani, güzel yani.
Peki kaç senedir bu işi yapıyorsun sen?
Abi ben anamdan doğdum doğalı bu işi yapıyorum. 41 yaşındayım.
He, 7 yaşında başladığını düşün.
İşte kuzu gütmeye başladı işte. Kendi malımız var. Bunun içinde kendi malım var. 150 malım.
Gerisi başkalarına ait.
Evet, bizim akraba. Ufak.
500 tane koyunu güdüp gelebilen adam gerçekten çok zeki bir adamdır.
Ya zeki de bizden
Yani bir maharet, herkes bunu yapamaz tabii.
evet.
500 az değil, değil mi?
Şimdi sizin yaptığınız işle bizim yaptığımız iş herkesin kendine göre zor iş yani.
Tabii.
Bizimki buna bize göre zor. Sizin iş size göre zor yani.
Evet, çok doğru söyledin. Evet.
Bu daha bir zor yani. Mesela adamın dükkanı var, akşama da çalıştırır, kapatır yatır ama bizim bu öyle değil. Şimdi bir zarar var şurada, komşuluk mesela zarar. Bir zarar vardıysak ödemek zorundayız yani.
He, tabii.
İyi bakmamız lazım. Bir zarar vermememize bakmamız lazım yani.
Evet.
Şimdi uyuyorum kardeşim, şimdi şuraya eski hesabına hesap oturma. Ayakta durma, oturma. Oturma uyursun bir atasözü var ya.
He, nasıl bir şey? Oturma uyursun.
Ayakta durma, oturma. Oturma, yan gelme. Yan gelme uyursun yani. Mesela ayakta duruyorsun, şimdi gece koyun yayılıyor. Şuraya 5 dakika oturuyorum diyor mesela.
He.
Oturduğun zaman da yan gelecek. Yan geldiğin zaman da uyuyup kalacak.
Uyuyakalacaksın.
Uyuyacak, ondan sonra onda da koyun zarara gidecek.
Koyun zarara gidecek.
Ondan sonra koyunu satsan ödeyemem.
<clears throat> Evet, doğru.
Yani bu öyle yani.
Oldu, sağ olasınız.
Zahidem kurbanına olayım. Sallama beşek geç yaşımda sen ettin beni aşk. Gelenden geçenden haber sorarım. Zahidem bu hafta gelin oluyormuş. Zahidem kurbanına olayım.
Gelenden geçenden haber soruyorum.
Selamünaleyküm abi. He, bu da Çoğlu köyünün üçüncü sürüsü oldu şimdi. Size kim diyorlar? Halil. He, evet. Kaç koyun var şimdi burada nasip olsa? 500. He, az önce geçen de 500'dü. Evet. He, hep gelen koyunlar burada bir sulanıyorlar, öyle mi?
Su akınca burada içiyor, gidiyor işte.
He, sabah gelirken tekrar burada sulanıyor. Peki onlarda da sulanacağı yerler var mı? He, bunlar sabaha kadar başka su içmeyecek.
Sabaha da o dağların eteklerinde yayılıyor.
Peki çobanlar akşamleyin buluşur musunuz bir yerde?
Beraber ekmek, çay içiyorlar.
He, iyi. Peki bu çobancının zor tarafı da vardır. Gece kurtlar murtlar gelirdir değil mi?
Kurt geliyor, şimdi zarar çok.
He, etrafta ekili alan çok.
Kurt geliyor.
He, bir uyuyakalırsan yerine göre koyunu satsan ödeyemezsin değil mi? Her mesleğin bir zor tarafı var.
Pancar falan veren de yani diğer fasulye birisi ödeyemez.
Ödeyemezsin, evet. Evet, Çoğlu köyümüzün dördüncü sürüsü suya doğru geliyor şimdi. Buyur abi, kim diyorlar size? Size kim diyorlar? Muhammed. He, sen sürü biraz az herhalde. Sayısı kaç? Kaç koyun var? He, 200 koyun var. He. İyi, çok güzel. Boyamışsın bunları. Bunlar öbürlerinden ayrılsın diye mi boyuyorsun? He. İyi, çok güzel. Bu hep başkalarına mı ait bu koyunlar? Hep senin kendine ait. He, size ait. Var mı türkü dinlese senden bir söyler mi bir türkü? Yok mu? Tamam. Oldu, sağ olasın. Hadi. Hayırlı günler size.
Hey, come and that's play again, Tupac sign like king on the head. G, G, G.